Değerli dostlarım ve takipçilerim, bugünkü videomda sizlere sportif yöneticilik anlamında yapmış olduğum branşlardan bir tanesi olan futbol saha komiserliğinden bahsetmek istiyorum. Futbol saha komiserliği nedir? Ne gibi görevlerde bulunuluyor? Futbol saha komiserleri maç esnasında nasıl, ne gibi işlerle uğraşıyorlar? Bununla ilgili siz değerli takipçilerimle bir sohbet etmek istiyorum. Futbol saha komiserliği amatör ve profesyonel maçlarda yaptığımız bir nevi dördüncü hakem görevini gören bir konumda vazife yapıyoruz. Futbol saha komiserleri maç esnasında, maç öncesinde takımların formalarını kontrol ediyoruz. Lisansların hakeme ulaştırılması için onlarla, antrenörlerle, yöneticilerle diyaloğa geçiyoruz. Bir an önce lisansların hakeme verilmesini sağlıyoruz. Formalarını kontrol ediyoruz. İki takımın da sahada formalarının birbirine yakın olmaması, karışmaması için formaların kontrollerini alıp hakemlerle birlikte kontrolünü yapıyoruz. Bunun yanında maç esnasında aynı şekilde oyuncu değişikliklerinde yardımcı hakemlerle beraber oyuncu değişikliklerini kontrol ediyoruz. Oyuncuları sahaya davet ediyoruz. Yardımcı hakemle birlikte bu şekilde organize bir şekilde oyuncu değişikliklerini kontrol ediyoruz. Bunun yanında tekrardan saha içinde ve saha dışında olan olaylarda gerekli raporlarımızı tutuyoruz. Kırmızı kart olduğu zaman onlarla ilgili raporlarımızı tutuyoruz. Derneğimize gönderiyoruz. Bizlerin futbol saha komiserleri olarak tabii ki bunlar bir dernek çatısı altında oluyor. Futbol Saha Komiserleri Derneği olarak bir dernek çatısı altında bu görevleri yapıyoruz. Maç atamalarını kendi derneğimizdeki atama sorumluları yapıp biz de görevlerimize gidiyoruz.
Akabinde maç bitiminde tekrardan lisansların antrenörlere vermesini sağlıyoruz. Her iki takım antrenörlerine lisansları teslim ediyoruz. Tekrar hakemlerle birlikte maçın skorunu teyit edip varsa herhangi bir kırmızı kart onlarla ilgili son istişaremizi yapıp ondan sonra maçtan hakemlerle birlikte takriben yarım saat veya 45 dakika sonrasında ayrılıyoruz. Hep beraber ayrılıyoruz. Veya maçımız varsa arkasından tekrar maçımıza devam ediyoruz. Bu şekilde süreç devam ediyor. Yani değerli dostlarım, futbol saha komiserliği profesyonel maçlarda dördüncü hakemin yapmış olduğu görevi biz amatör maçlarda yapıyoruz. Yani bir nevi dördüncü hakem görevini görüyoruz. Tabii ki futbol saha komiserliğine ben şahsen uzun süren masörlük deneyiminden sonra Kağıtspor'da masörlük yaptığım esnasında depremden sonra kulübümüz kapanınca tabii ki ben buradaki bir boşluğu, bu süreci bir anda futbol saha komiseri yapmak için girişimde bulundum. Tabii ki derneğimiz de zaten o sıra yeni kurulma aşamasındaydı. Futbol Saha Komiserliği Derneği zaten yeni kuruluyordu. Tabii ki ilk biz kuruluşunda Divan Kurulu, derneğin ilk teşekkülünde ben Divan Kurulu üyesi olarak bulundum. Başkanlık seçimi oldu. Dernek başkanlığı seçimi yapıldı. Bu şekilde ben de tabii ki Futbol Saha Komiserlik Derneği'nin yönetim kurulu olarak görevlerde bulundum. Dernekte çeşitli başkanlığın vermiş olduğu bize denetleme kurulu başkanı, denetleme kurulu üyeliği gibi görevlerde bulundum. Takriben 24 yıl bilfiil profesyonel, amatör maçlarda saha komiserliği görevimi yaptım. Tabii ki zaman zaman zorlu maçlara gittik. Zaman zaman Maçın tansiyona göre kolay maçlar oluyor. Aşağı yukarı bu süreçte hiç antrenörlerle, takım antrenörleriyle, yöneticilerle, sporcularla çok güzel diyaloglarımız oldu. Aksi bir durum yaşamadık. Zorlu bir süreç yaşamadık. Çok şükür diyaloglarımız kulüplerle iyi gitti. Hakem camiasında da zaten bir iç içeyiz. Hakemler birlikte çok güzel maçlara çıktık. Profesyonel hakemlerle, klasman hakemleriyle, üst düzey klasman hakemleriyle de tabii ki birçok maçlara çıktık. Gerçekten çok keyif aldığımız bir meslek ve iş. İnşallah bundan sonraki süreçlerde tekrar müsait olduğumuzda inşallah tekrar bu görevimize devam edeceğim. Şu an son iki yıldır salon programlarımın çok yoğun olmasından dolayı mazeret bildirdim. Görev alamadım. İnşallah ilerleyen süreçlerde müsait olduğumuzda tekrar futbol saha komiserliğime, görevime devam edeceğim. Ben değerli dostlarıma zaman zaman haliyle soruyorlar. Çünkü onlar normal karşılıyorum. Başarı üzerine, başarının sırrı ile ilgili, başarıya giden süreçlerle ilgili tabii ki videolar çekiyorum. Haliyle insan ister istemez acaba şahsımla ilgili tabii sorular alıyorum. Hocam, Muharrem Hocam, sizlerin de hangi konuda başarılarınız var? Ben de dilimin döndüğünce, elimden geldiğince bu konularla ilgili değerli takipçilerime gerek gerek zaman zaman bilgi veriyorum. İşte daha önce atletizm hakemliği ile ilgili yaşadığım süreçlerle ilgili bilgi verdim. Akabinde zamanı geldiğinde tekrardan eğitim, üniversite ve eğitim tahsil hayatımla ilgili yine bir video çektim. Bu inşallah bu üçüncü videomda futboldaki saha komiserliği, yani futbol yöneticiliği ile ilgili bir sunum yapma gereği hissettim. İnşallah bundan sonraki süreçte idarecilikle ilgili yaptığım görevlerle ilgili bir sunum yapacağım en kısa zaman içerisinde.
Sanırım bu futbol saha komiserliği ile ilgili değerli dostlarımı, siz sevgili gençlerimi elimden geldiği kadar bilgilendirdim. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Başka bir videoda, başka bir konuda görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum.